Bugün sizlerle birlikte ve Müftah'la birlikte bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben Edgar kullanacağım. O Lou kullanacak. Ve ben Edgar'ın görevini yapacağım için Edgar kullanacağım. Ondan sonra challenge yapacağız.
Ne challenge?
Başla anlatayım. Her bir karakter, bende olan her bir karakter beni öldürünce ben o karakteri seçeceğim. Onunla oynamayı deneyeceğim. Anladın mı? Öyle bir challenge yani.
Mesela ben seni öldürsem sen o oyunla mı oynayacağım?
Hayır. Lou bende olmadığı için Lou kullanmayacağım. Kullanamam çünkü.
İyi ki bende var. Çünkü çok uzatmasın sevmediği için. İyi ki bende var. Bu şey, mesela şey seni öldürse Shelly'e dönüşecek.
Evet ama aynen öyle yapacağız.
Ben de öyle yaparım. Bana ne, bana ne. Bana ne? Ya etrafımızı sardılar.
Evet.
Nasıl kazanalım? İmkansız.
Kim öldürdü beni? Tamam. Arkadaşlar Jessie kullanacağız.
Sen.
Göreceksin.
Ben ne kullanacağım?
Seni kim öldürdü?
Beni de Jessie öldürdü galiba.
Hayır, seni Jessie öldürmedi. Seni Surge öldürdü.
Hangisi saç?